Benim efendim, ben sana bendim. Bir üfledin de yıkıldı bendim.
Son misafirler, İzmir'de ikamet müddeti uzayınca masrafların nasıl karşılanacağı düşüncesi hasıl oldu. Çarkçıbaşı Nurettin Bey anlattı. O günlerde çalıştığım geminin hemen her hafta İzmir'e seferi vardı. Ziya Bey benim vasıtamla Abdülhakim Efendi'ye açık zarf içinde birkaç defa para gönderdi. Hatta bir defasında merak edip baktım. İçinde beş yüz lira vardı. Taha Üçışık Bey anlattı. Akhisarlı Hasan Hafız'ın oğlu ve dayım Fuad Bey, Abdülhakim Efendi'yi burada ziyarete gelmişti. Kendisine mensup olmadığı, esasen modern bir hayat sürdüğü halde Fuad Bey, otelci ile de konuşup bir aylık otel masrafını ödedi. Abdülhakim Efendi kaldığı müddetçe handaki odalara başka müşteri almamasını tenbihledi. Bunun üzerine Abdülhakim Efendi kendisine, "İnşallah ömür boyu para sıkıntısı çekmezsin," diye dua etti. Nitekim Fuad Bey, mali sıkıntı görmeksizin ömrünü tamamlamıştır. Mensuplarından Akhisar'da Nuri Şekerci İzmir'e getirildiğini öğrenince hemen Abdülhakim Efendi'yi ziyarete geldi. Oğlu Abdülhakim Şekerci'nin anlattığına göre kendisini odada yere oturup karyolaya dayanırken görünce hemen gidip bir hasır koltuk aldı ve gönderdi. Abdülhakim Efendi memnun olarak, bu olsa olsa Nuri Efendi'nin işidir. Allahü Teala Nuri Efendi'ye cennette böyle bir taht ihsan eylesin diye dua etti. Nuri Şekerci dükkanını bırakıp kırk kırk beş gün kadar İzmir'de kalarak Abdülhakim Efendi'nin hizmetinde bulundu. Abdülhakim Efendi İzmir'e geldiğinde Emniyet Müdürü izne ayrılmış. Yerine yardımcısını vekil olarak bırakmıştı. Bu vekil yanında iki sivil memur olduğu halde Seyyid Abdülhakim Efendi'yi ziyarete geldi. Abdülhakim Efendi'nin ayağa kalkması üzerine Emniyet Müdür Vekili, "Estağfirullah, rahatsız olmayınız. Bendeniz sizin aşıkınızım. Beyoğlu'nda vazifeli iken senelerce Ağa Camii'ndeki vaazlarınıza devam ederdim. Bundan sonra emrinizdeyim, ancak benim sık sık ziyarete gelmem size zarar verebilir. Bu iki memur arkadaş güvenilir kimselerdir ve emrinizdedir" dedi. Bundan memnun olan Abdülhakim Efendi tekrar ayağa kalkarak, "Gel seninle sarmaşalım" buyurdu ve kalbi kalbine değecek şekilde kucakladı. Çarkçıbaşı Nurettin Efendi, Abdülhakim Efendi'yi İzmir'de ziyaret etmiştir. Bu ziyaretini kendisi şöyle anlatmıştır. Gemim bir iş sebebiyle İzmir limanına gelmişti. Ben de hemen Efendi Hazretlerini ziyarete koştum. Meserret Oteli'ne geldiğimde Abdülhakim Efendi bir koltukta oturmuş, pencereden dışarısını seyrediyormuş. Ben tek tek odaları dolaştım. Nihayet Efendi Hazretlerinin odasına geldiğimde, koltukta arkası dönük olarak oturan Efendi Hazretleri, "Nurettin gel," buyurdu.
Benim gelişimi dışarıdan görmüş olduğunu anladım. Bir müddet oturup konuştuk. Sonra geminin kalkacağından bahisle müsaade istedim. Abdülhakim Efendi, sen şimdi gemine git. Bu seninle hali hayattaki son görüşmemizdir. İnşallah cennette beraber oluruz buyurdu. Hakikaten bu son görüşmemiz oldu. İzmir'de Abdülhakim Efendi'yi ziyarete gelenler arasında ders okuttuğu son talebesi Mehmet Şekerci de vardır. Kendisi bu son ziyaretini şöyle anlatmıştır. Askerlik sebebiyle Söke'de iken dağıtım izninde gelip Meserret Oteli'nde Abdülhakim Efendi'yi ziyaret ettim. Bu sırada Efendi baba yatakta yatmaktaydı. Ellerini öperek, "Efendim, iznim bitti, birliğime dönüyorum," diye arz ettim. Efendi baba da, "Ya demek iznim bitti öyle mi? Hadi Allah selamet versin," diyerek beni uğurladı. Bu son görüşmemiz oldu.
Ölmemek neymiş senden öğrendim. Kayboldum sende, sende tükendim. Sordum aynaya, hani ya kendim? Benim efendim, ben sana bendim.